Arkadaşlar merhabalar. Evet, Survivor 2024'te Survivor All Star 2024'ün şampiyonu Ogeday Girişken adada yaşadığı sorunlardan dolayı iki defa bırakma noktasına geldiğini ifade etti. Ogeday Girişken en çok olarak adayın dışında sivil hayatında özlediği ne olduğunu açıkladı. Bu açıklamasında sizce sivil hayatta en çok özlediği şey nedir? Şimdi bunu size açıklayacağım. Yani açıkçası çok değişik bir şey. Yani hani en çok özlediği şey benim açımdan da çok değişik geldi. Bir anlam veremedim açıkçası ama kendisinin sivil hayatta en çok özlediği şeyin yanıtı nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Yani insan çok büyük bir şey bekler. Sonuçta yetişkin bir insan olarak yani yetişkin bir şey bekler. Fakat Ogeday Girişken'in istediği, arzu ettiği ve özlediği şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bir oyun. <laughs> Bir oyun oynamayı özlemiş. Kendisi bir oyun oynuyormuş. O oyunun tekrardan oynamasını özlemiş arkadaşlar. Yani sivil hayattaki özlediği şey oyun oynamak. <laughs> Ne kadar abes değil mi? Zaten oyunun içerisindesin, oyun yapıyorsun, oyun oynuyorsun. Daha ne oyunu istiyorsun yani. Açıkçası bana çok garip geldi. Hiç beklediğim bir cevap değildi ama maalesef Ogeday Girişken'in sivil hayatta özlediği buydu arkadaşlar. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.